Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dünya Kupası öncesinde Valerien Ismael ile yollarını ayıran ve sonrasında takımın başına teknik direktör Şenol Güneş'i geçiren Beşiktaş, şampiyonluk için mücadelesini sürdürmek istiyor. Tecrübeli hoca geldikten sonra Ümraniyespor'u beş iki yenen Kartal, daha sonra zorlu Galatasaray deplasmanına çıktı. Deplasmanda oynadıkları karşılaşmayı iki bir kaybeden siyah beyazlılar, daha sonra Antalyaspor'u sahasında konuk edecekti. Ancak Taksim'de yaşanan hain bomba saldırısı sonrasında stadın bu bölgeye yakın olması nedeniyle karşılaşma ileri bir tarihe ertelendi. Araya Dünya Kupası'nın girmesiyle Süper Lig'e mola verildi. Bir aydan fazla bir süre geçecek olan Dünya Kupası sürecinde takımla birlikte daha iç içe olan ve mini bir yaz kampı dönemi gibi bir dönem geçiren Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş, futbolculara oyun sistemini öğretmeye başladı. Henüz takım için yüzde yüze ulaşamasa da önemli bir uyum süreci yaşadılar. Şenol Güneş, bu süreçte hem bazı oyuncuların performansını artırmak için uğraştı hem de gençlerin kampta kendilerini göstermelerine fırsat verdi. Geçtiğimiz günlerde tecrübeli hoca basın mensuplarının karşısına çıkarak takımdan kimse gitmeyeceğini ve takıma da şu an kimseyi dahil etmeyi planlamadığını söyledi. Ancak devre arası transfer döneminde, birkaç transfer yapacaklarının sinyalini verdi. Bu doğrultuda kampa gelen Ahmet Nur Çebi ile bir dizi görüşme gerçekleştirdiler. Beşiktaş'ın Serik'teki çalışmalarını takip eden muhabirimiz Orhan Yıldırım, ön plana çıkan isimleri yazdı. Siyah beyazlıların, Antalya kampına dört futbolcunun damga vurduğunu söyleyen Yıldırım takımla ilgili önemli bilgiler verdi. Dünya Kupası maçları nedeniyle verilen arayı Antalya'da değerlendiren Beşiktaş on günlük kamp sonunda izlediğimiz kadroda tecrübeli isimlerin başarılı performansı dikkat çekti. Kamp boyunca yapılan hazırlık karşılaşmalarında teknik taktik uygulamaları yapan teknik direktör Şenol Güneş, genel olarak kadrodan memnun olduğunu ifade ederken çabukluk çalışmalarına ağırlık verdiklerini ifade etti. Kamp boyunca başta Gedson olmak üzere hem antrenmanlarda hem de hazırlık maçlarında verilen görevi yerine getirirken defansif ataklarını ofansif olarak da tamamlarken Cenk Tosun forvette çabukluk ve asistleriyle göz doldurdu. Bu arada siyah beyazlı takımda sezon başı eleştirilen Redmond'un inanılmaz çıkışı ve temposu ise dikkat çekti. Hem defansif hem de ofansif bölgelerdeki aksiyonları ve presi ile teknik direktör Şenol Güneş'in gözdesi oldu. Wellington ise hatasız oyunu ile takım içindeki rekabeti yükseltti. Beşiktaş'ın en çok sıkıntı çektiği defans bölgesinde teknik direktör Şenol Güneş'in sisteminde yer almayı başardı. Fas milli takımının Fransa ile yaptığı maçta sakatlanarak oyunu terk eden ve birinci derece yırtık tespit edilen Saiss'in salı günü İstanbul'a gelerek doktor kontrolünden geçeceği ve tedavisine devam edileceği belirtildi. Saiss'in sakatlığının uzun sürmesi halinde yerine scout ekipleri tarafından yeni bir oyuncu bakılacağı ifade edildi. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.